Arkadaşlar merhaba. Şimdi çok soru alıyorum. Hocam bu borsaya nasıl para gönderebiliriz? Hocam işte buradan para nasıl çekebiliriz? Ya da coin nasıl gönderebiliriz? İşte mesela Paribu'da bir coin listelenecek. İşte hocam bu coin'i nasıl alabiliriz? Buraya nasıl aktarabiliriz? İsterseniz bundan bir ufak bahsedeyim. Şimdi mesela MEXC borsası. Burada arkadaşlar daha Gate'ye bile girmeyen bazı coinler var. Mesela Atlas Jack tarzında, işte Casper UFO, Reynak tarzında. İşte ben de burada görüyorsunuz. Ufak da olsa yatırımlarımı yaptım. Şimdi mesela buraya para göndereceksiniz, tamam mı arkadaşlar? Yapmanız gereken şey, şimdi buraya para yatıracağınız için yatırmaya tıklıyorsunuz, tamam mı? Mesela buraya ne göndereceğiz? Dolar göndereceğiz, tamam mı? USDT. Bunu seçiyorsunuz arkadaşlar. Burada gönderirken size tavsiyem TRC20. Yani bu Tron ağı oluyor arkadaşlar. ERC20 de şu da Ethereum'un ağı oluyor. Yani bunun komisyonu çok yüksek, tamam mı? Siz genelde TRC20'yi kullanın. Komisyonu çok düşüktür. Yani 1 dolar bile almıyordur neredeyse. Buradan arkadaşlar TRC20 ağındaki, bak ağlar çok önemli. Farklı bir ağ seçerseniz arkadaşlar paranız gitmez. Tamam mı? Mesela TRC20 ağını kopyalıyorum. Şimdi burada ben işte Paribu'da paramı dolara çevirdim. Yani TL'yi USDT olarak çevirdim. Mesela burada benim dolarım var. Burada yatırma var. Biz buradan yatırmayacağız Paribu'dan. Mesela çekeceğiz, tamam mı? Aynı şekilde TRC20 ağını seçiyorum. Bakın ERC20 var. Ben TRC'yi seçiyorum. Bakın ERC20 25 dolar para kesiyor. Görüyor musunuz? Ne kadar bu? Ethereum'un ağı. Ama TRC20 1 dolar kesiyor. Mesela MEXC borsasından kopyaladığımı buraya yapıştırıyorum. Göndermek istediğim dolar adedini seçiyorum. Sonra çek diyorum. İşte önüme güvenlik soruları geliyor. Onları doğruluyorsunuz arkadaşlar. Paranız gidiyor. Bunu bilmiyorsanız da önce ufak bir miktardan yapın. Mesela 5 dolar, 10 dolar tarzında. Tamam. Yani burada zaten minimum adres yazar. İşte minimum göndereceğiz mesela 0.0 USD olarak diyor. Yani siz bir 5 dolar işte gönderin, kendinizi test edin, tamam mı? Buradan çek diyorsunuz. MEXC borsasından aldığınız adresi giriyorsunuz buraya çekmeye. Buradaki USD'nizi gönderiyorsunuz. Mesela işte ne göndereceksiniz? TRX, tamam mı? Buraya geliyorsunuz mesela arkadaşlar kriptoya. Şuraya. Buraya mesela TRX yazıyorsunuz. TRX. Tamam mı? Gördüğünüz gibi TRX çıktı. Buradan aynı şekilde ne diyor? Lütfen TRX kontrol transferine yatırma işlemini yapmayın. Evet. Burada arkadaşlar bir Tron alıyormuş. Buradan bu adresi kopyalıyorsunuz mesela. Tamam mı? Al yine TRX çıkıyor. Mesela işte Paribu'ya geliyorsunuz. TRX'i buluyorsunuz. Hani buradaki paranızı TRX'e çevirdiniz. Mesela Tron, TRX. Gördünüz mü? Buradan da çek diyorsunuz.
Burada arkadaşlar adresinizi yapıştırıyorsunuz. Göndermek istediğiniz Tron adres işte adedini yazıyorsunuz. Sonra çek diyorsunuz. Tamam mı? Sonra aynı şekilde gönderirken de mesela burada işte MEXC borsasında işlem yaptınız. Mesela dolarınız var. Dolarınızı ya da TRX'inizi Paribu'ya çekeceksiniz ya da BTC Türkiye. Aynı şekilde arkadaşlar burada çekme diyorsunuz bu sefer. Tamam mı? USDT'yi seçiyorsunuz. Tamam mı? Sonra Paribu'ya geliyorsunuz arkadaşlar. Aynı şekilde dolara giriyoruz arkadaşlar, USD'ye. Buradan da aynı şekilde Tron ağını seçiyorum. TRC20 kopyala diyorum. Tamam mı? Geliyorum buraya da adresime yapıştır diyorum. Sonra ağımı TRC20 TRC20 ağımı seçtim. Göndermek istediğim dolar miktarını seçiyorum mesela. Buraya da isteğe bağlı bir şey yazabilirsin diyor. Gönder diyorsunuz. Güvenlik uyarıları çıkarıyor. Gönderdiniz, bitti. Şimdi mesela Paribu'ya yeni bir coin geldi. Bunu Binance'den alıp oraya atacaksınız. Mesela ne geldi bugün arkadaşlar? CLV geldi. Tamam mı? Buradan geldiniz. Paranızı USD olarak buraya attınız. İşte buradan CLV olarak mesela alımınızı yaptınız. Daha sonra cüzdanınıza geliyorsunuz. Çekme diyorsunuz arkadaşlar buradan. Tamam mı? Daha sonra CLV'ye tıklıyorsunuz. Tamam, CLV'yi aldınız. Önce ilk başta anlattığım doları buraya gönderiyorsunuz. Daha sonra da işte CLV'nizi aldınız. Şimdi CLV'nizi çekeceksiniz. Geliyorsunuz arkadaşlar, Paribu'ya geliyorsunuz. Tamam, buradan CLV'yi buluyorsunuz. Mesela yeni girecekler genelde altlarda oluyor. İsmini doğru bulmanız lazım arkadaşlar. Yanlış bir şey olursa sıkıntı yaratır size. Paranız geçmez. Muhakkak isimlerini kontrol edin. Mesela CLV nerede? CLV, CLV, evet, AX, ENS, Sand, Ethereum, CLV üstlerde olacak herhalde. Gözümden kaçtı herhalde, bulamadım. CLV neredesin lan? Heh, burada mesela CLV. Gördünüz mü arkadaşlar? Biz buraya yatıracağız, tamam mı? Ethereum burada da Ethereum ağını seçiyorsunuz. Başka ağ yok bunun arkadaşlar. Bunda TRX yok. Tamam mı? O yüzden biraz komisyon vereceksiniz. Yani eğer kar etmek istiyorsanızsa. Yani buradan şöyle ERC20 ağımı seçtim. Geliyorum Binance'ime. Burada yatıracak adresimi yapıştırıyorum buraya. Ağı da buradan ERC20'yi seçiyorum arkadaşlar. 31 CLV kesiyor. Görüyor musunuz? Ne kadar çok fazla komisyon. İşte Ethereum'un ağının böyle bir sıkıntısı var arkadaşlar. Sonra göndereceğiz miktarı seçiyorsunuz işte.
Daha sonra çekme, güvenlik detayları falan. Yatırırken de aynı şekilde. Yani para transferlerinde genelde arkadaşlar doları kullanın, USDT'yi kullanın, Ethereum değil de Tron'un ağını kullanın. Bu şekilde arkadaşlar rahatlıkla işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Takıldığınız bir şey olursa yine yönetimdeki arkadaşlarımız yardımcı olurlar size. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.